Burası Malatya ilimizin Doğanşehir ilçesine bağlı Kurucuova Mahallesi. Gördüğünüz üzere kar kalınlığı merkezde yaklaşık olarak 15-20 santim civarında. Arkamızdaki Ulubaba Dağı 2533 rakımlı dağımızda kar kalınlığı yer yer 2-3 metre civarında. Son 20 yılın en soğuk günlerini yaşıyoruz. Buz sarkıtları 1-2 metreyi buldu soğuklardan. Atalarımızın dediği gibi Mart ayı kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır sözü gerçekten doğru çıktı. Evlerimizde şu anda odun, kömür hemen hemen bitmek üzere. Allah yardımcımız olsun.